Yalıtım ekonomi açısından son derece önem arz etmekte ve kanunlar gereğince de zorunlu hale gelmiş bulunmaktadır. Siding dış cephe kaplama sisteminde temel amaç yalıtımlı ve estetik cepheler elde etmektir. Ülkemizde hızla yaygınlaşan siding dış cephe kaplama uygulaması alışılagelmiş bir şekilde petrol esaslı yalıtım malzemeleriyle uygulanmaktadır. Alternatif yalıtım malzemelerinin hızla yaygınlaşması sayesinde daha sağlıklı ve konforlu bir uygulama yapılmaya başlanmıştır. Cellubor'un siding altında uygulanmasıyla hem ısı köprüleri engellenmiş olur hem de ısı yalıtımı yanı sıra ses ve yangın yalıtımı da aynı anda yapılmış olur. Siding arkasına plaka yerleştirmeye alternatif olan püskürtme uygulama sayesinde siding altında oluşan boşluklar giderilmiş olur. Ayrıca yalıtım malzemelerinin sebep olduğu terleme ve damlamaya karşı kullanılan nem bariyerine de gerek kalmamaktadır. Çünkü cellubor doğal bir nem bariyeridir. Yalıtımlı siding uygulaması. Ahşap ya da P V C konstrüksiyon duvara monte edildikten sonra Sellumak uygulama makinesi ile cellubor yalıtım malzemesi çıta aralarına çıta hizasında püskürtülür. Püskürtme işlemi bittikten sonra çıtaların üzeri temizlenmelidir. Püskürtülen selluborun kuruma süresi mevsim şartlarına göre bir ile üç gün arasıdır. Bu süre zarfında yaşken siding monte edilir. Böylece siding ile duvar arasında boşluk kalmamış olur. Bu sayede olası bir rüzgar durumunda oluşacak sesi de engellemiş olur. Siding uygulaması bitiminden yaklaşık bir hafta sonra arkadaki cellubor yalıtım malzemesi kurur. Selluborlu siding uygulaması sayesinde nefes alan yapılar oluşturulmuş olur. Bu sayede bina içinde rutubet, küf ve mantar oluşumu da engellenmiş olur. Sağlıklı, güvenli ve ekonomik bir yalıtım için cellubor doğru tercihtir.